Kameranın yönünü değiştirmişler. Sonrasında yukarı katlara çıkmışlar. Bodrum tarafına gelmişler. Bir de üst taraftan, iki yerden gelme yerleri var. Buradan üst tarafa geçmişler. Buradaki tahtayı alıp şuraya kendileri basamak yaparak yukarıya doğru tırmanmışlar. Öbür tarafa geçmişler. Sonrasında inerken de buradan inip elektrik odamız var burada. Bütün hepsini şartellerini indirmişler. Hatta eşim de evdeydi. Evdeyken bütün şalterleri indirip kamera sistemleri, kayıtları devreden çıksın diye. Sonrasında da bütün her taraftaki hatta evlerin içerisine girmişler. Muslukları çalmışlar. Birçok şeylere zarar vermişler. Su saatleri çalındı. Bizim evlere de girmeye çalışmışlar ama eşim evde olduğu için bunlar korktukları sesini duyduktan sonra hemen apar topar kaçıp yan binanın aşağı atlayıp o şekilde kaçmışlar.
Buket bak buraya dökmüşler, burası da var.
Musluk başlıklarının.
7, 7.30 civarlarında elektriğim kesildi. Pencereden baktığımda herkesin ışığı yanıyordu ve ben şu binaya bağlı olduğum için özellikle o binaya baktım, onun da ışığı yanıyordu. Şartelleri kontrol ettim. Şartellerde de sıkıntı yoktu. Sonra acaba dedim elektrik akımı mıdır? Hani mum yaktım eşimin gelmesi yakın diye. Yatak odasına gittiğimde sadece küçük bir tık sesini duyduğumda kim o dedim. Kim o dediğimde zaten demir parçası düşürüp kaçtılar. İki kişilerdi, sesle konuşuyorlardı. Hemen polisi aradım. İşte onlar geleceklerini söylediler. Daha sonra dışarıya çıktığımız, ben hemen korktum. Pencereleri kapatayım derken havalandırmadan yandaki boş binanın balkonundan aşağıya atladı. Göz göze de geldik. Siyah kot, gri tarzında bir tişört, beyaz spor ayakkabısı, saçlar biraz kıvırcık. Biraz atıştık. Şu binadan atlayıp hiçbir şey olmamış gibi düz yola çıkıp elini kolunu sallayarak gitti. Dışarıdan duyuma göre de 3 kişilermiş sanırım. Benim katıma gelen 2 kişiydi. Tek tek kapıları açıyorlar, keşif yapıyorlar sanırım. Bu arada da 10.30'da tekrar gelip bir gezmişler sabah. Hatta onların da kamera kayıtlarını da aldık biz şu anda. Aşağı indiğimde, birinci kata indiğimde bir kurbağacıkla penseyi de burada unutmuşlar benim çığlığımın üzerine. Geldiğimizde bu kapı açıktı. Deyken benim kapıma gösterebilirim, lastikte de küçük bir iz var.
Biri kamerayı o kadar dipten kesmiş ki bir daha kurmayalım diye. Diğeri de kapıma demir sokmuş. Lastik var. Lastikte izler var yani. Ben evdeyken bunu yaşadım. Şimdi evde olmadığı halde Oğuz kapı dediğimde zaten panik oldular herhalde. Açık ve net söyleyeyim, ben yalnız olduğum anlaşılsaydı belki bana bile zarar verebilirlerdi.
Yani biz bunlara bir an önce bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Yani biz buraya bırakıyorsak, yani nasıl insanlarımızın vicdanı buna nasıl el veriyor, nasıl kaldırıyorlar? Yani kimseye güvenemeyecek miyiz? Yani artık biz yorulduk. Ya insanlar bu deprem anında, yani insanlar zor durumda. Bunları neden yapıyorlar? Yani kendilerinin de başına gelebilirler. Artık yeter yani, bir çözüm bulunsun. Yani bunlara artık bir dur denilsin. Yani artık bir şey diyemeyeceğiz. Artık söyleyecek söz bulamıyorum bunlara yani. Bu kadar artık yorulduk, koşturmaktan yorulduk. Geldiğimizde bu hırsızlık olayı olduğunda gençleri görüyoruz şurada toplanıp binaları tek tek geziyorlar. Yani biz bunların hepsini de tespit ediyoruz, görüyoruz ama kimsenin yaptığı hiçbir şey yok. Yani devletin artık buna bir el atmasını istiyoruz biz. Hırsızlık olaylarına mı, depremle mi uğraşalım, canımızla mı uğraşalım, artık yeter ya.
Gelmedi. Burada eşim evde yalnızdı. Hani binada da zaten kimsemiz yoktu. Yalnızken cesaret edip de aslında ışıklarımız da yanıyor. Akşam üzerine doğruydu. O cesarette bile binada birileri olduğunu düşündük herhalde gene gelmişler. Ve de buraya bugün öncesinde, daha öncesinde de geliş yapmıştık. Keşif yapmak için 3-4 kere gelmişler tabii. Kamera kayıtlarında ben bir gün öncesinde gördüm ama daha öncesini göremedik, daha bakamadık. Ama daha sürekli geldikleri için vallahi gene gelecekler diye tahmin ediyoruz. Bir önce tedbir almak istiyoruz ama birçok şeyimiz gitti apartmanda. Şu an tedirginiz yani sürekli. Bayanları evde tek başına bırakamıyoruz. Geleceğiz mesela, taşınmak istiyoruz ama şu an bu koşulda biraz zor olacak taşınmamız. İnşallah bir an önce tedbir, emniyet olarak söyledik ama emniyetten de çok bir netice alamadık. Haber olduğu için buraya çok gelmeyeceklerine inanıyorum da. İstersen bir yaptıralım gel.
Atladığı yer de yüksek, düştüğünde de bayağı bir orada da.